Yapısı, estetik görüntüsü ve rengiyle dikkat çeken Sarı Köşk, gri ve yüksek binaların arasında kalmış bir tarihi eser.
İstanbul'un Erenköy mahallesindeki bu sarı köşk bir güneş gibi parlıyor. Çünkü etrafındaki yüksek binalar gibi değil, nostaljik yapısıyla görenleri adeta zamanda bir yolculuğa çıkarıyor.
Belki on beş yirmi tane köşk kalmıştır. Mesela bunlardan bir tanesi Sarı Köşk. Sarı Köşk bugün Erenköy'ün en güzel köşklerinden biri.
Güzel görünüyor.
Etrafında da yüksek binalar var ama.
Hmm, doğru, evet, kentleşme nedeniyle.
Bence iyi değil. Dışarıdaki binaların arasında çok gözükmüyor.
Bir tarafta köşkler, bir tarafta da yüksek binalar. Yıllar önce bu binaların yerini köşkler alıyordu. Ancak o köşklerin sayısı epey azaldı. Sarı Köşk ikinci dereceden tarihi eser olarak kabul ediliyor ve şu anki mimari görünümünü bin dokuz yüz doksan yılında yapılan restorasyonla alıyor.
Erenköy'ün yerlilerine baktığınız hep köşktür burası. Tarihi eser oldukları için de yıkılmaları mümkün değil.
Çok güzel görünüyor.
O zaman Erenköy sayfiyelik bir yermiş. İnsanlar buraya sadece yazlık için gelirlermiş, köşklere gelirlermiş.
Rengiyle tüm dikkatleri üzerine toplayan Sarı Köşk, sosyal medyada da büyük yankı uyandırdı. Hatta köşkün fotoğrafını görenler, gökdelenlerin arasında kalmış bir evin hikayesini anlatan animasyon filmini anımsadı.